Dune Part 2 filmini izlememize çok az kaldı. Gelin ikinci filmi izlemeden önce Dune Çöl Gezegeni filminin üzerinden bir özet geçelim. Ha bir de abone olursanız sevinirim. 10.191 yılında geçen filmde evrenin imparatoru Atreides hanedanlığına haber gönderip onların Arrakis gezegenine gidip oranın kontrolünü ele geçirmelerini emrediyor. Ve Atreides hanedanı Duke Leto bunu kabul ediyor. Ama imparatorun bu güzel teklifinin arkasındaki asıl sebep Atreides hanesinin askeri olarak çok güçlenmesi ve ileride imparatorun yerine geçmek isteyeceklerini düşünmesinden dolayı onları yıllardır düşman oldukları Harkonnen hanedanlığına yok ettirmek için Arrakis gezegenine gönderiyor. Arrakis gezegeni evrende melanj baharatının bulunduğu tek gezegen ve bu baharat kullananlara psişik güçler ve daha uzun bir hayat sağlamasının yanı sıra gezegenler arası yolculuklarda da yakıt olarak kullanılıyor. Arrakis 80 yıl boyunca Harkonnen hanedanlığına aitti. Ve 80 yılda sadece Arrakis gezegeninde bulunan baharat sayesinde Harkonnen hanedanlığı çok deli zenginlik elde ettiler. Ve Harkonnenlar ile Atreides'lerin arasında yüzyıllardır süren savaş imparatorun bu kararı sayesinde yeniden alevleniyor. İmparatorun Atreides hanedanlığına haber gönderdiği kişiler arasında Bene Gesserit tarikatından da birisi var. Bene Gesserit evrenin gidişatında söz hakkına sahip özel yetenekleri olan kadınlardan oluşan bir tarikat. Ve bu tarikattaki kişiler Star Wars filmlerindeki Force gibi Voice dedikleri bir güç kullanarak insanlara istediklerini yaptırabiliyorlar. Atreides Dükü'nün oğlu Paul'u annesinin Bene Gesserit tarikatındaki hocası olan Rahip Ana görmek ve onu test etmek istiyor. Ve Paul'u yanına getirtip eline bir kutuya sokturup boynuna da bir iğne dayıyor. Ve eğer elini çekersen iğneyi saplarım anında ölürsün diyor. Paul testi babalar gibi geçince tabi Rahip Ana şok. Bene Gesserit tarikatı tarafından Paul'un annesine sadece kız çocuğu yapması söylenmiş ama o bunu dinlemeyip Kwisatz Haderach'ı yaratmak için erkek çocuk doğurmuş. Kwisatz Haderach, Bene Gesserit cadılarının üstün insanı yaratma planı sonucunda zamanı ve uzayı birleştirme yeteneğine sahip olacağı öngörülen erkek çocuk. Yani Dune evreninin seçilmiş kişisi. Ve bu seçilmiş kişinin Paul Atreides olduğunu düşünüyorlar. Atreides hanesi Arrakis gezegenine gidiyorlar. Paul odasında Arrakis gezegeniyle ilgili bilgiler öğrenirken Avcı Arayıcı isimli küçük bir alette saldırıya uğruyor. Ve bu sırada Rahibe Ana Harkonnen hanedanlığına imparator habercisi olarak gidiyor ve onlara Atreides dükünün umurlarında olmadığını ama oğlu ile karısı Bene Gesserit koruması altında olduğu için onlara dokunmayacaksınız diye söz verdiriyor. Harkonnen baronu ne kadar söz verse de onları çölde ölüme terk etmeyi planlıyor. Ve Atreides hanesi Harkonnenlar tarafından saldırıya uğruyor. Bu noktada 10.191 yılında neden kılıç kullanıyorlar diyebilirsiniz. Onun da sebebi ileri teknolojinin kontrolden çıkmasından dolayı insanlığın teknolojik aletleri yok ettiği bir savaş yaşamış olmaları. Ha bir de şu şekilde bir teknolojik kalkanlar olduğu için ateşli silah kullanmıyorlar. Çünkü bu kalkanı sadece yavaş hareketlerle açabiliyorlar. Savaşa dönecek olursak Atreides'lerin doktoru Harkonnen baronuyla anlaşma yaptığı için Atreides düküne ihanet ediyor. Ama yine de dükün dişine zehirli bir implant ekleyip baronu öldürmesi için bir fırsat veriyor. Harkonnen baronu Paul ve annesini Bene Gesserit rahibesine verdiği sözden dolayı öldüremeyince bağlayıp solucanların öldürmesi için çöle götürtüp bırakmalarını söylüyor. Ama Paul Voice'u kullanıp annesinin ağzındaki bandajı çıkarttırıyor ve kurtuluyorlar. Paul'un babası dişindeki zehri Harkonnen baronu yanındayken patlatıp ölüyor ama baron ağır hasarlı olarak kurtuluyor. Paul ve annesi çölden kurtulmaya çalışırken Aquaman abimiz onları bu uçsuz bucaksız çölde eliyle koymuş gibi buluyor. Ve onlara imparator tarafından ihanet uğradıklarını söyleyip eski bir test istasyonunda gizleniyorlar. Ama yerlerini bulup saldırıyorlar. Ve Aquaman abimiz ölüyor. Paul ile annesi kaçmayı yine başarıyor.
Ve çöl halkı olan Fremenleri aramaya başlıyorlar. Çölde Fremenlerin yürüme tarzıyla yürüyerek solucanların dikkatini çekmemeye çalışsalar da birisi kum davulu çalıştırıyor ve solucan onları fark ediyor. Ama ondan da kaçmayı başarıyorlar. Ve Fremenlerin lideri olan Stilgar ve saz arkadaşlarıyla karşılaşıyorlar. Stilgar, Paul'un seçilmiş kişi olduğuna inansa da çevresindekiler inanmıyor. Ufak bir arbede çıkıyor ve film boyunca sürekli sağa sola bakan Zendaya ablamız ile karşılaşıyoruz. Jamis isimli Fremen, Paul'un annesine Amtal isimli meydan okumayı yapıyor ve annesi adına Paul meydan okumaya çıkıyor. Paul bir kez daha baharatla temas edince meydan okumada nasıl öleceğini görüyor. Chanice, Paul'a seçilmiş kişi olduğuna inanmıyorum ama onurunla ölmeni isterim deyip Shai-Hulud'un dişinden yapılmış bir billur bıçağı veriyor ve meydan okuma başlıyor. Paul bıçağını Jamis'in boynuna dayayıp teslim olmasını istiyor. Ama Amtal meydan okumasında birinin ölmesi gerektiğini söylüyorlar. Paul bir türlü Jamis'i öldürmeyince Stilgar onunla eğleniyor mu diye soruyor. Ve annesi Paul'un daha önce kimseyi öldürmediğini söylüyor. Ama her şeyin bir ilki vardır. Jamis'i öldürüyor ve meydan okumayı kazanıyor. Bunu gören Zendaya ablamız yine bakıyor. Ama tabi bakışlar değişiyor. Stilgar Paul'a bizimle gelebilirsin diyor. Ama annesi onun bu dünyadan gitmesi gerek diyor. Paul ise İmparator Çöl halkının gücü için bizi buraya yolladı. Ama bize ihanet etti deyip kabul ederseniz sizinle gelirim diyor. Ve en sonunda da solucan süren bir Fremenli görüyorlar. Ve bunun çölün gücünün sadece başlangıcı olduğunu anlıyoruz. İkinci film için çok iddialı sözler var. Bakalım beklentileri karşılayacak mı? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.